All praises
Bismillahirrahmanirrahim. Bütün hamdü senalar Allah Subhanahu ve Teala'ya aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah'a.
says in the Holy Quran in Surah
Bütün hamdü senalar Allah'adır ki İsra suresinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim.
at the going down of the
Güneşin zevalinden, öğle vaktinde batıya kaymasından gecenin karanlığına kadar belli vakitlerde namazı kıl. Bir de sabah namazını kıl.
recital of the Quran
Çünkü sabah namazı şahitlidir.
witness.
Gecenin bir kısmında da uyanarak sana mahsus fazla bir ibadet olmak üzere teheccüd namazı kıl ki Rabbin seni makamı Mahmud'a ulaştırsın.
To Maqam
De ki, Rabbim gireceğim yere doğruluk ve esenlik içinde girmemi sağla.
let me
Çıkacağım yerden de beni doğruluk ve esenlik içinde çıkar.
and let
Katından bana yardımcı bir kuvvet ver. De ki hak geldi, batıl yok oldu.
give me blessings.
Şüphesiz batıl yok olmaya mahmuttur. Yok olmaya mahkumdur.
And say, has cast upon the Sultan of the Prophets, Sayyidina Maulana Muhammad al-Amin.
Sadakallahul azim. Bütün salat ve selamlar Peygamberlerin Sultanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olsun.
The Holy Prophet whoever reads a lot of salawat upon me in this dunya, one he is leaving this world, orders the universe to make dua.
Ki buyuruyor, kim ki bana çok fazla salavat okursa bu dünyada, bu dünyadan ayrılırken, ruhunu teslim ederken alemlere emreder ona dua edilmesi için.
May peace and blessings be upon
Bütün salat ve selamlar onun mübarek ailesine, mübarek sahabe-i kirama, Hz.
blessed companions.
Ebubekir Sıddık, Hz. Ömer el-Faruk, Hz. Osman el-Gani, Hz. Ali el-Murtaza ve onları kıyamet gününe kadar takip edenler olsun.
Upon all those who walk their path until the last day.
Salat ve selamlar Nakşibendi meşayih yolunda Peygamber Efendimizin yolunu koruyanlar olsun.
May peace and blessings be upon the Naqshbandi Mashayikh, protectors of the way of the Holy Prophet.
Salat ve selamlar Osmanlı İmparatorluğu'nun sultanlarına, ümmeti Muhammed'in koruyucularına olsun.
May peace and blessings be upon the Sultans of the Ottoman Empire, the protectors of Ummah Muhammad.
Allah onları sevenleri sevsin, Allah onlara nefret edenlere lanet eylesin.
May Allah curse those who hate them. May Allah let Ummah once again covered under the shade against the fire and the heat of oppression and zulm.
Allah Subhanahu ve Teala bu ümmetin onların gölgesinde bu zulme, zulmün ateşine ve sıcaklığına karşı onların gölgesinde merhamet eylesin.
May Allah subhanahu wa ta'ala help Ummah Muhammad.
Allah Subhanahu ve Teala ümmeti Muhammed'e yardım etsin.
Ameen. We are asking with the dua that has been taught to us by our Shaykh, through our Grand Shaykh, saying, Ya Allah, improve the state of Ummah Muhammad.
Amin. Şeyhimizin, büyük şeyhimizden öğrendiği, bize öğrettiği dua ile dua ediyoruz. Ya Allah, ümmeti Muhammed'i kurtar.
Ya Allah, bring ease to Ummah Muhammad.
Ya Allah, ümmeti Muhammed'e kolaylık eyle.
Ya Allah, have mercy on Ummah Muhammad.
Ya Allah, ümmeti Muhammed'e merhamet eyle.
Ameen. And our Grand Shaykh, Hazrat Ma'ruf al-Karkhi, said, whoever says this 10 times a day will be written as one of the
Büyük şeyhimiz Hz. Maruf Karki Kaddesallahu buyuruyor. Kim ki bu duayı günde 10 kere tekrar etsin, abdallardan yazılacaktır. Eyyuhel müminun, bu mübarek cumaya hoş geldiniz.
Ya ayyuhal mu'minun, welcome to you on this holy day of Jummah, the second Jummah of Shawwal.
Şevval ayının cumasına hoş geldiniz.
Inshallah, may we use these days and nights that we gain in Ramazan, and may we prepare ourselves on the day for Hajj and Qurban.
İnşallah, inşallah bu günleri ve geceleri Ramazan ayında kazandıklarımızı korumaya ve hac ve kurbana hazırlanmaya marif eylesin.
Alhamdulillah. And inshallah, we are in the way of
Elhamdülillah. İnşallah Sahibi Seyf'in yolunda olmaya, Sahibi Seyf Şeyh Abdülkerim Kıbrıs Rabbani Kaddesallahu Sırr'ın yolunda olmaya çalışıyoruz.
Rabbani. We are in the way of Sultan al-Awliya,
Sultanı Evliya Şeyh Mevlana Muhammed Nazım el-Hakkani'nin yolunda olmaya çalışıyoruz.
Sahib Is our guide
Sahib-ü Seyf bizim rehberimiz bu yolda ve onun sözleri bize rehberlik ediyor.
and his words guidance for us.
O Kaddesallahu sırrı buyuruyor, 13 yıl önce söylemiş.
He Qaddasallahu
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sahbihi ve sellim. Bunun için yaşıyoruz. Bunun için yaşamak zorundayız.
We must be living for this.
Bunun için yaşıyor musunuz bilmiyorum. Ama bunun için yaşamıyorsanız yaşamanız lazım. Bu şehadet için yaşamanız lazım.
You must be living.
İnanan olarak şehadet için yaşamanız lazım.
Believers must be living for
İnananın şehadet için yaşaması lazım.
according to the Shahada.
Şehadetin gerektirdiği şekilde yaşaması ve bu dünyadan o şehadetle ayrılması lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, nasıl yaşıyorsanız öyle öleceksiniz.
So if you're living according to the law
Eğer şehadetin getirdiği kurallar ve kanunlar çerçevesinde yaşıyorsanız inşallah bu dünyadan şehadetle ayrılacaksınız. Eğer bu şehadetle yaşamıyorsanız o zaman çok korkmanız, sinirlenmeniz lazım.
if you're still not being nervous,
Neden? Çünkü eğer endişe etmiyorsanız, korkmuyorsanız o zaman sizin imanınız çok ama çok, çok düşük seviyede.
very, very low. Not going to make you to pass beyond the Sirat.
Bu iman ile sırattan geçemezsiniz.
Not living for the Shahada. He's living
Eğer inanan bu şehadet için yaşamıyorsa o zaman bu dünya için yaşıyordur.
this world. That forbidden for a believer.
Bu dünyanın peşindedir. Ve bu bir inanan için yasaktır.
Believer should live for Allah.
İnananın Allah ve peygamberi için yaşaması lazım.
To run to make grow, to each part
İnanan kişinin bu dünyada şehadetini büyütmesi için, dünyanın etrafında o şehadeti yayması için yaşaması lazım.
And that time,
İnananın amacının bu olması lazım.
from that world.
O zaman inananın bu yolda hizmetini hiçbir şey duyduramaz. Ne bir karısı, kocası, ne bir çocuğu, ne bir zenginliği, hiçbir şey onu düşüremez, onu durduramaz.
What he leaves everything.
Yaptığı her şeyi bu yolda harcaması lazım. İşte ancak o zaman böyle baktığınız zaman bu dünyada böyle inananların pek fazla kalmadığını görürüz.
In the world.
Çünkü bu dünyada şu anda inananların dahi pek çoğu ya zenginliklerine ya neredeyse kadınlarına tapar vaziyetteler.
It's okay. Start worshipping to the women
Eğer bir koca kadınla tapar vaziyette ona hizmet ederse bu dünyanın sonu demek.
of a woman husband.
Dünyanın sonu geldi demek.
Creation of man
Kadının yaratılışı erkeğe hizmet içindir. Erkeğin yaratılışı da Allah'a hizmet içindir.
turning to the other
Allah bir inanan Allah yolundan ayrılıp da başka yollara gidiyorsa o zaman her şeyi kaybedecek. Kaybetmediyse henüz kesinlikle kaybedecek, endişe etmesin.
Holy Prophet
Sahabe-i kiram Peygamber Efendimizin peşinden koşturuyordu. Nereden alıyoruz bunu? Nereden öğreniyoruz? Dönüp bakın sahabe-i kiramın hayatına. Sahabe-i kiramın içinde Peygamber Efendimizin uğruna her şeyini kaybeden sahabelerimizin hepsi öyle değil miydi? Onlar zenginliklerini, ailelerini, her şeylerini bıraktılar Peygamber Efendimizin peşinde gitmek için.
Neydi arzuları? Neyi arzu ediyorlardı?
So many of them, their life was good.
Onların hayatları, pek çokları rahat hayat yaşıyordu.
They were not slaves. Their worldly life was good. They chose to give up that life and to run after the
Çoğu köle değildi. Onlar rahat bir hayat yaşadıkları halde o hayattan feragat ettiler ve Peygamber Efendimiz'i takip ettiler.
Just they were not happy. They had everything.
Her şeyleri olduğu halde mutlu değildiler.
They have everything, but one thing is not no peace.
Bugünün insanları gibi. Her şeyleri olduğu halde mutlu olmayan insanlar.
There's not going to be peace as long as a man is facing towards dunya.
Onların kalbinde huzur yok. Dünyadan ayrılıp da Rabbine doğru yaklaşmayan insanın hiçbir zaman huzuru olamaz.
For a man, the love of
Bu dünyanın aşkını kalbine koyan insanın huzuru olamaz.
the love of Allah and love of His must be more, more
Ahiretin aşkını, Allah'ın aşkını, peygamberin aşkını kalbine koyan bir inananın bütün aşkını o tarafta harcaması lazım.
soul is in
Ve o zaman kendine gelir, yavaş yavaş uyanmaya başlar.
the words of Sahib speaks the truth.
Bu sözler sahibi seyfin sözleri gerçektir, haktır.
The Wali Allah.
Veliullah'ın sözüdür.
Not any Wali Allah, but one of the greatest friends of Allah,
Veliullah sıradan bir veliullah değil, Allah'ın en büyük dostlarından biri.
we have been blessed to have as our guide.
Bizim kendimize rahber edindiğimiz o sayede güvene ulaşacağımız.
The Shahadat has to be more valuable
Bizim için şehadetin her şeyden daha kıymetli olması lazım.
and where is it
Bu dünyadaki her şeyden <coughs> daha değerli olması lazım.
from the word of Allah? Because Allah subhanahu wa ta'ala says, Bismillahirrahmanirrahim, truly your wealth and your children is a fitna, and Allah has
Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Bismillahirrahmanirrahim Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildiriyor. Mallarınız ve çocuklarınız ancak birer fitnedir, imtihandır. Allah katında ise büyük bir mükafat vardır.
and listen and obey.
O halde gücünüz yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakının.
It is better for you.
Dinleyin, itaat edin, kendi iyiliğiniz için harcayın.
And whoever is protected
Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Sadakallahu azim. Şeyh Efendi bu ayetle bize öğretiyor ve bu ayetle bize tarif ediyor. Şehadete karşılık her şeyin hiçbir önceliğinin olmadığını, o şehadet ile, o şehadetin getirdiği kurallarla yaşamak, Allah'ın Rabbimiz olduğuna ve Hz.
to the Shahada, according to the rules that Shahada. In Allah, bearing witness,
Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmektir. Ona şahit olmaktır.
must of Allah
O şehadet ile Allah yolunda, peygamber yolunda, doğru yoldaki liderleri yolunda kendi hayatına o yolda hizmet etmesi lazım.
the way of
Ona öncelik vermesi lazım.
Shaykh Efendi says to to learn from the Sahabas.
Sahabe-i kiram böyle yaşıyordu. Şeyh Efendi bize sahabe-i kiramdan öğrenmemizi söylüyor.
Guidance,
Onların hayatları inananlar için bir rehberdir.
and even more so for those who are walking on the tariqat of the Sahabi Kiram.
Tarikat, bu tarikat ki sahabelerin tarikatıdır.
Even when they were dying, they were not speaking about the love of Allah, but rather they were speaking about their duty to the Holy Prophet.
Onun için daha çok dikkatle sahabe-i kirama bakmak lazım. Onlar dünya sevgisiyle değil, peygamber aşkıyla yaşıyorlardı.
In the Battle of Uhud, the Holy Prophet asked the Sahabi to look Ibn Baba.
Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'e Sahabe-i kirama bakmalarını istedi Peygamber Efendimiz. Bakın ve Hazreti Sa'd İbni Rabi'yi bulun dedi.
He said, "Give
Onlar Sa'd bin Rabi radıyallahu anh bulduklarında bu dünyadan göçmek üzereydi. Son nefesiyle şunları söyledi.
May Allah subhanahu wa ta'ala grant me on my behalf
Bana benim selamımı lütfen Nebiyullah aleyhissalatü vesselam'a yollayın ve deyin ki ya Nebiyullah, Allah subhanahu ve teala benim bütün sevaplarımı sana ödül olarak yollasın ve sana ödül olarak yollananlar hiçbir peygamber ve onu takip edenlere yollandığından çok daha fazla olsun.
more handsome has ever granted Nothing is
Onunla kıyas kabul etmesin.
If the enemy reaches the Prophet,
Ve benim Müslüman kardeşlerime de şu mesajı verin. Kıyamet gününde hesaba çekildiğinizde eğer düşman Nebiyullah Aleyhisselatü Vesselam'a hepiniz ölmeden ulaşırsa hiçbiriniz bunun hesabını ödeyemezsiniz.
what show? Even the good deeds of Hazrat Sa'd, even the martyrdom that he was about to achieve, he gave it And that he is saying to all Muslims, if you don't put Holy Prophet ﷺ in front of you, you will not face the judgment.
Bu neyi anlatıyor? Hazreti Sa'd'ın bu yolda şehit olması bile, onun ödülünü bile Peygamber Efendimiz'e vermek istiyor. Bütün Müslümanların bundan örnek alması lazım. Eğer kendinizi Peygamber Efendimiz'in önünde görürseniz, her şeyinizi Peygamber Efendimiz'in yolunda feda etmezseniz, o zaman kıyamet gününde güvene varamazsınız.
That is the message from that time until today, until judgment. And we cannot ever think that we have reached
Bu mesaj, bu destur o günden bugüne kadar, kıyamete kadar geçerlidir.
that our Shahada is safe. Our enemies, ego, Shaitan, dunya and hawa, they are never going to rest until they get this Shahada.
Şehadetimiz hiçbir zaman güvende değil. Bizim düşmanlarımız, nefsimiz, şeytan, dünya ve heva hiçbir zaman, hiçbir şekilde durmayacak.
Never think that you can relax and confident.
Şehadetimizi çalmaya çalışacak devamlı.
That you have done so much good and accomplished so much that now you will definitely win against your ego or Shaitan.
Onun için hiçbir zaman kendinizi güvende hissetmeyin.
Our Seerat is saying that our traveling in this way is like being in a race.
Nefsinize, şeytana hiçbir zaman boşluk vermeyin. Bu yolda devam etmek bir yarışa devam etmek gibidir.
Don't deviate, or you risk in the race.
O yarış bitmedikçe tehlikedesiniz.
You may have run from the beginning, but at the last second you veer off, you reach the destination.
O yarışı tamamlamadığınız müddetçe son ana kadar yoldan çıkabilirsiniz. Yarış bitmedikçe tehlikedesiniz.
For this, we are taking a great lesson from the Seerat of the Holy Prophet.
Bunun içindir ki Peygamber Efendimizin siratından ders almamız lazım.
Tonight we are entering into the commemoration
Bu akşam Hunayn Savaşı'nın sene-i devriyesine giriyoruz.
of one of the holiest,
Ki bu Mekke'nin fethinden sonra olmuş bir savaş.
the Battle of Hunayn. This is a battle that took place right after the Fath Mecca.
Bu savaşta Mekke'nin fethinden sonra Peygamber Efendimiz bu savaşa komutan olarak öncülük etmiş.
Right after Mecca was conquered. It was the last that was personally led by the Holy Prophet.
Peygamber Efendimizin önderlik ettiği son savaştı.
Less than 2 weeks after the army of the Prophet
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusu Mekke'yi açtıktan sonra, Kabe'yi temizledikten sonra Havazin
purified Kaaba once more, Hawazin 20,000 men.
The Muslims, who had been oppressed for 13 years in Mecca, who had moved to Medina, who had fought in Badr and Uhud and had been given to make their home city into from mortal eyes
Havazin kavminin 20 bin askerle Mekke'ye doğru yola çıktığını haber aldı. Müslümanlar 13 yıl Mekke'nin içinde zalimlik çektikten sonra, Medine'den hicret ettikten sonra, Bedir Savaşı'nı, Uhud ve Hendek Savaşı'ndan sonra sanki o yarışın sonuna gelmiş gibi hissediyorlardı.
had reached the end of the race. They had accomplished enough.
Hepsini Allah yolunda yapmışlardı.
Who had been 313 in Badr
Müslümanlar Bedir'de 313 kişiyle başladıkları savaşta 1000 kişiyi yenmişlerdi.
were now 12,000.
Şimdi 12.000 kişilik orduya sahiplerdi.
Despite these strong numbers,
Ama bu yüksek rakamlara rağmen Müslümanlara bir felaket bekliyordu.
almost when the Muslim army descended into the valley, from almost enemy army
Müslüman ordusu o vadiye vardığında hiçbir yerden gözükmüyormuş gibi bir ordu karşılarına çıkıp onlara saldırdı.
attacked them.
Hazreti Cabir
Hazrat Jabir ibn Abdullah said, when we approached the valley of Hunayn,
İbni Abdullah radıyallahu anh buyuruyor, biz Huneyn Vadisi'ne vardığımızda o vadiden aşağı doğru iniyorduk.
we came down and sloping. We were descending gradually in the morning twilight.
Sabah ışıkları gelmeye başladığında ortaya,
The enemy had got there before us and had hidden themselves on the side paths and narrow places, collected and were fully prepared, and by Allah, we were terrified as we were coming down.
oraya bize düşman olan ordu bizden önce gelmiş ve bütün yolun kenarlarında, vadinin kenarlarına saklanmışlar, hazırlanmışlardı. Ve Allah şahidimiz ki biz korku içinde o saldırıyla karşılaştık.
The squadrons as one man.
Ordu bize saldırdığında topyekün birlik içindeydi.
The people fled, none heeding the other.
Bizden, bizim ordumuzdan, Müslüman ordusundan insanlar kaçmaya başladılar.
The men ran away, except that a number of Muhajirin and Ansar, and none of his family remained with the Messenger of Allah.
Sadece bir avuç muhacirin ve ensar haricinde Peygamber Efendimizin yanında kimse kalmamaya başlamıştı.
Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Ali, Abbas, Abu Zubair, Hazrat Usama ibn Zayd, and Hazrat Abu Sufyan were some of those who stood firm with the Holy Prophet.
Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Abbas, Hazreti Ebu Fazıl Abbas, Hazreti Usama bin Zeyd, Hazreti Ebu Süfyan ve onların yanında birkaç kişinin haricinde Peygamber Efendimizin yanında kimse kalmamıştı.
Understand how difficult and dangerous the situation
Bu durumun ne kadar tehlikeli ve ne kadar dehşet verici olduğunu anlayın.
is. Inside the army of Muslims was someone, Quraysh, who had not yet become Muslim, and their mind started to change, and they started thinking to assassinate the Holy Prophet ﷺ during the chaos.
Kureyş'ten olan Peygamber Efendimizin ordusunda henüz Müslüman olmamışlar vardı. Ve Peygamber Efendimiz düldülü eşeğinin üstünde konuşup, ey insanlar nereye gidiyorsunuz?
One of them, Shayba ibn Uthman, had this idea, but no, his uncle, Hazrat Abbas, who was a giant of a man, was standing
Nereye gidiyorsunuz? Ben Resulünüzüm, ben Muhammed bin Abdullah'ım, gelin buraya diyordu. Ve ordunun içinde Kureyş'in de henüz Müslüman olmamış ve Peygamber Efendimiz'e karşı çıkabilecek tehlikede olan insanlar vardı. Onlardan biri Şuaybe İbni Utman, Peygamber Efendimiz'i öldürmeyi aklına koymuştu.
the Holy Prophet appeared between him and the Holy Prophet.
Ama Hazreti Abbas radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin amcası Peygamberimizin yanındaydı.
Holy Prophet then saw Shayba
Onun için yaklaşmaya korkuyordu. Bir açıklık, bir fırsat olduğunda Şayba Peygamber Efendimiz'e saldırmak üzere harekete geçtiğinde Peygamber Efendimiz elini Şaybe'nin göğsüne koyup ona dua etti.
and prayed to him. And Shayba radiallahu anhu said, Wallahi, God removed his hand from my chest. There was
Ve ondan çıkan bir ateş Peygamberle Şeyba arasında o ateş buna mani oldu ve Şeyba radıyallahu anh buyurdu ki vallahi Peygamber Efendimiz benim göğsümden elini çekmeden bu dünyada ondan fazla sevgim olan hiçbir şey kalmadı. Ve dedi ki Peygamber Efendimiz ona buyurdu, Şayba git küffarla savaşına devam et. Ve Hazreti Şeyba buyurdu ki Peygamber Efendimizin önünde kılıç kuşanıp onu kendi canımla onu kurtarmaya ve onu savunmak için and içtim. Eğer benim karşıma babam dahi çıksaydı onu katledecektim.
With a strong voice,
Ve Peygamber Efendimiz amcası Abbas'ı çağırarak dedi ki,
O you who gave
kim ki Akaba'da bana beyat veren, kim ki Rıdvan ağacının altında bana beyat verenler, Resulünüz burada, neredesiniz, nereye gidiyorsunuz? Ve Abbas radıyallahu anh bu sesini duyanlar, cepheden kaçmaya çalışanlar geri dönüp Peygamber Efendimiz'e kavuştular. Hazreti Osman gibi, Hazreti Ali gibi, Hazreti Ebu Ducana gibi Peygamber Efendimiz'in önünde vücutlarından kale ördüler. Ve Peygamber Efendimiz buyurdu, evet, şimdi ocak pişmeye başladı. Şimdi savaş kızışmaya başladı. Ve ben Resulüm. Bu bir yalan değil. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam
he made a dua saying, Ya Rabbi,
sahabelerin bu cesurluğunu gördüğü anda, Ya Rabbi bize yardım yolla. Kesinlikle sen bizim yenilmemizi istemiyorsun. Ve Peygamber Efendimiz yerden kum aldı ve onu düşmana karşı savurduğunda onların yüzlerini karart ya Rabbi dedi. Ve bu olduğunda ve bu mucizeyle Peygamber Efendimiz
of the Holy Prophet, and the enemies started to scatter.
ordu lağvedilmeye başladı ve ondan korkup kaçmaya başladılar. Hazreti Abbas radıyallahu anh buyuruyor. Peygamber Efendimiz o kumu onlara savurduktan sonra onların gücünün nasıl eridiğini ve savaşın nasıl bize doğru döndüğünü anladım. Peygamber Efendimizin o savurduğu kum ile Allah bize bu savaşı kazandırdı. Ve Allah subhanehu ve teala
So Allah subhanahu wa ta'ala granted the victory with the dua of the Holy Prophet.
savaşı bize kazandırdı. Peygamber Efendimizin duasıyla Allah subhanehu ve teala onlara savaşı kazandırdı. Tövbe suresinde Allah subhanehu ve teala böyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ey siz inananlar! Babalarınızı ve kardeşlerinizi Eğer onlar küfrü imana tercih ediyorlarsa kendinizden saymayın.
Whoever of you takes them for friends
Kim ki onları kendine kardeş olarak seçer, onlar yanılmışlardır.
are wrongdoers. Say, Ya Muhammad,
Ya Muhammed onlara buyur aleyhissalatü vesselam, sizin oğullarınız ve babalarınız, kardeşleriniz ve hanımlarınız, sizin kavminiz, onlar ve zenginliğiniz ve elinizdekiler ve onların sizin arzu ettiğiniz evleriniz size Allah ve peygamberinden size daha âlâ gözüküyorsa, daha çok değer veriyorsanız, Allah sizlere emrini getirene kadar bekleyin.
that your fathers and your sons, and your brothers and your wives and your tribe and the wealth you have acquired and the merchandises of which you fear there will be no sales, and the houses which you desire, if these things are more beloved to you than Allah struggle for His then wait until Allah brings His command. Does not guide the rebellious.
Allah isyan edenlere rehberlik etmez.
Allah has already given you victory on many fields.
Allah size pek çok yönden zafere ulaştırdı.
And on the day of Hunayn, when you rejoiced in your great number,
Huneyn'inde o büyük sayılara ulaştığınızda sizler ki kaçmaya çalıştınız, size hiçbir fayda getirmedi.
benefit ye at the earth, vast as it is, was tight for you when you in retreat.
Bu dünya, bu ne kadar genişken size daralıverdi ve siz kaçmaya hazırlandınız.
Then Allah sent down His tranquility
Ondan sonra Allah o sakinliğini gösterdi peygamberi vasıtasıyla ve
and upon the believers, and sent down
inananlara yollananlar, o melekler, sizin görmediğiniz melekler, inanmayanları cezalandırdı.
of the disbelievers. Then Allah
Allah Subhanahu ve Teala
for whom He wills,
pişman olanlara affını gösterir ve Allah onlara rahmet eyler ve merhamet eyler.
and Allah is forgiving.
Sadakallahu azim.
The words of Allah
Allah'ın sözleri haktır.
and the words of His Rasul.
Resulullah'ın sözleri haktır.
Hunayn is a lesson for all believers until Judgment Day.
Hunayn inananlar için bir derstir.
Don't ever forget
Allah olmadan hiçbir şey değilsiniz. Bunu kesinlikle unutmayın.
without Allah, don't ever think that we have accomplished something or that we have reached to safety or that you can let your guard down.
Bunu hiçbir zaman unutmayın ki biz bir şeyler becerdik veya güvene vardık. Hiçbir zaman,
Don't ever put anything as a priority above Allah and His Prophet and their friends and the
hiçbir zaman Allah'ın önüne bir öncelik getirmeyin. Peygamberinin önüne ve Allah dostlarının öncesine bir öncelik getirmeyin.
because there will be confusion and fear,
Onlardan kendinizi daha başka bir şeye odaklamayın.
even when everything seems good.
Her şey güzel gözüküyorken bile
And at that time, unless you have protected your shahada
şehadetinizi korumazsanız eğer, onun üstüne kaleler örmezseniz ve her taraftan onu korumaya çalışmazsanız,
from all angles, you may run away even from every single one of those Sahabis is
peygamberden dahi düşürülürsünüz.
their entire life cannot compare to even one moment they spend with the Holy Prophet.
Onun şefaatine bile ulaşamazsınız. Sahabe-i kiramın peygamberle yaşadığı bir anı bile karşılaştıramayız yaşadığımız hayatla.
What they went through is a lesson for us.
Onların yaşadıkları bizim için derstir.
Unless we are constantly checking our faith
Kendi imanımızı kontrol etmezsek, her an için bakmazsak, gafletten uyanıp uyanık vaziyette olmazsak, niyetlerimize bakmazsak, amellerimizi kontrol etmezsek, Rehberimizle olan bağlantımızı kuvvetlendirmezsek son ana kadar kaybetme şansımız var.
and staying awake and aware and checking ourselves, our intentions, our actions, and checking our connection to our God, At the very last situation that is describing where we have no
Son ana kadar, Sa'd İbni Rabi'nin şehit olduğu ana kadar tehlike içindeyiz ve kıyamet gününde hesap veremeyenlerden oluruz.
May Allah
Allah bizi bundan korusun.
Shaykh's words,
Şeyhimizin sözleri
his words are a protection to our
bizim için, bizim imanımızı korumak içindir. Onun sözleri.
Allah is saying to us,
Buyuruyor ki, Allah bize diyor ki, sözünüzü tutun.
keep your promise. And He is sending us a helper.
Bize yardımcı yolluyor. Bunu takip et.
Follow this prophet that I sent
Sana yolladığım peygamberi takip et.
to keep
Sana kolaylaştıracak, senin verdiğin sözü tutmaya kolaylaştıracak. Kendini kandırma, ben inananım.
the value.
Senin imanının değeri ne? Değerini kontrol ediyor musun?
Check your faith to see if that faith is going to be making you to be out from this world together, or you're just going to lose it.
Bakıyor musun? Senin imanın bu dünyadan seni kolayla çıkartacak mı? Yoksa kaybedenlerden mi olacaksın?
If you're not giving care for the faith, if you're not running to support your faith with the orders, with the obligations that Allah if you're not running to keep the orders of the Holy Prophet ﷺ, then there is a big
Eğer imanını korumazsan, imanını kuvvetlendirmek için Allah'ın sana verdiği mesuliyeti ve emirleri taşımaya çalışmazsan, Peygamber Efendimizin sana verdiği emirleri yerine getirmek için koşmuyorsan, büyük soru işareti var üzerine.
that you may go out from this world without faith. Many people came.
Bu dünyadan imansız çıkma tehliken var.
So many
Pek çokları geldi senden önce.
they went out from this world, losing everything at the last breath.
Pek çokları bu dünyadan her şeylerini son anda, son nefesinde kaybedenler oldu.
And the traps, they are too many.
Bu tuzaklara ve hilelere kapılan pek çokları oldu.
If we hold on tightly,
Eğer rehberimize sağlam tutunursak, bize rehberlik edenin liderliği altında devam edersek, o zaman yanlış yollara düşmeme ihtimalimiz yüksek. Yanlışa düşmeyiz o zaman.
Ordered to us follow the footsteps
Bizim rehberimizin yolunda devam etmeye çalışmamız lazım.
He's our guide.
Bize emri veren o. Bizim rehberimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ondan sonra onun yolunda sıkı devam etmeye çalışanlar, Peygamber Efendimizin mirasçıları, onların emirlerine uymanız lazım.
Those who came after holding tightly, tightly to the Prophet's orders, We're asking Allah subhanahu wa ta'ala to
Allah Subhanahu ve Teala bize o imanı vermesini, bize o rehbere teslimiyetimizi artırmasını istiyoruz. Dünya şu anda büyük problem içinde, büyük dert içinde, bütün milletler büyük dert içinde, insanlar dert içinde, insanlar problem içinde.
This world is in nations are in trouble, individuals are in trouble. The only way out is by returning to those guides.
Tek yol o rehberlere sıkı tutunmaktır.
We are ending with the advice and the dua of Sahib al-Saif. If we follow that advice, that is enough for us.
Sahibi Seyf'in duasıyla bitiriyoruz hutbemizi. Bu
Sahib al-Saif is saying,
nasihatı takip edersek bizim için yeterlidir. Sahibi Seyf Kaddesallahu sırrı buyuruyor.
Eğer güvene çıkmak istiyorsan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı takip etmen lazım.
Wherever you are, you must sit down, not arrogantly, not with proudness. You must bow down, you must cry, you must ask, oh Allah, down.
Otur ve düşün. Kibir içinde, gururla düşünme. Kafanı eğ ve ağla. Ya Rabbi, biz düştük.
We lost our direction. We left you,
Biz pusulamızı şaşırdık. Biz seni bıraktık ve biz yönümüzü kaybettik.
and we left, and we lost our direction. We have fallen down.
Biz düştük. Ya Rabbi yalvarıyoruz.
We have fallen, crying and asking forgiveness from Allah.
Ağlıyoruz ve senden affedilme istiyoruz Ya Rabbi.
Then you will see the hand
O zaman Allah'ın elinin size ulaşacağını görürsünüz. O zaman Allah'ın eli size ulaşır.
and the hand of Allah will reach to you not in the way that you have planned, the way that Allah.
Sizin kurduğunuz planlarla değil, Allah'ın istediği şekilde ulaşır.
He may send those people who are beloved to Him to reach to you.
Size kendine sevgili olan Allah dostlarını ulaştırır.
If you are taking those words to yourselves, then you will for your nation, for your families.
Ve o sözleri, o nasihatleri alıp da kendinize uygularsanız, hayatınızı değiştirirseniz, o zaman kendiniz için, aileniz için ve milletiniz için faydalı olursunuz.
If not, then these words have been spoken, these words have been said,
Eğer bunu dinlemezseniz, bu sözler söylendi, bu sözler Cuma hutbesinde söylendi ve kıyamet gününde sorumlu olanlardan olursunuz.
and you will be responsible. Amen. Astaghfirullah. Astaghfirullah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa anta subhanaka inni minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni minaz zalimin. Subhun qudusun rabbuna rabbul malaikah. Subhun qudusun rabbuna rabbul malaikah. Inna dina indallahi.